Tekrardan. Altisturk'teyiz aynen. Yardır baba.
Ha, gözlerimin önündeki adamı vurdu az önce. LRPS ile bakıyorum mavi mavi.
Ana yollar üzerine spike çeviri tuzaklar koyun da Hunter'ın çıkış şansı olmasın.
Gitti maymuncuklamaya çalıştı şey. Baron vurdu.
Akkuş bak baktasın ha. Üstünü değiştir.
Ha tamam. Çağdaş abi anahtarı atsana.
Atıyorum herkese.
Akuş'a. Tamam bende var da Akuş'a at abi.
Öldüm ya, öldüm ya diyor. Tayyar abi senin dürbünün kaç metre mesafesi var?
Çağdaş abi sen de baktasın ha.
Ben de baktım aynen.
Aynen.
Burası bayağı kalabalık.
LRPS. Bende her dürbün var ya arkadaşlar.
Geliyoruz.
MOS var.
Geliyoruz komiserim.
5x zoom yapıyor.
Az kaldı.
Sonra RCO var, ARCO var, DMS var, LRPS var.
Ufak bir kaza geçirdik.
25x en yüksek dürbün bu. 25x. 2500 metreye kadar vurabilirsin. O şu an uçuyoruz.
Ya.
DP11 yolunu kullanmayın Güney komiserim. DP11 yolu tehlikeli olabilir, önünüzü kesebilirler.
Aynen bize söylediler. Hemen o zaman ne yapsak acaba? Kara soldan mı gitsek?
En yakın ulaşım yolumuz orası. Orayı kullanmayı düşünüyoruz.
Dikkatli olun o zaman komiserim.
İnşallah herhangi bir şeye uğramayız.
Işınlanıyorum abi. Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Konsol abidesi aleykümselam, sen de hoş geldin.
Biz de DP11 yoluna geçeceğiz.
Tayyar abi senin dürbünün kaç metre mesafesi var?
En az 6 kişi.
Profix geçmiş olsun kardeşim ya. Sana geldik, tam sana geldik. Hunter verildi.
Hunter bölgede mi?
Hunter önemli bir şey. Yani oyundaki zırhlı polis aracı Hunter.
Hunter ele
Hunter ele geçirildi.
Peki Hunter nerede şu anda, o bölgede mi?
Abi takipçiye satmışlar o Hunter'ı.
Bakmışlar da öldü adamlar.
Ne yöne doğru gidiyor onu görebiliyor musunuz?
A1 yönü toprak yoldan.
Hiçbir şey anlamadım.
A1 yönü toprak yol.
A1 yönü toprak.
Karşınıza çıkacak.
Öldürücü güç kullanabilir miyiz?
Yok kullanma, öp adamları.
Tarafı Barış komiserim.
Abi kedim tırmalıyor şu anda.
Yapma. Götüne vur kedinin. At kediyi.
A4 tarafı.
Efendim?
Solda mı gidiyor, sağ tarafa mı?
Devam et, devam et.
DP11 temiz.
Şu an kedi sevmiyorum diye tırmalıyor ya.
Yo yo yo, o şey yapıyor, kıskanıyor. Yani şey yapıyor yani, sevdirtmek için bütün taklaları atıyor.
Türü ne kedinin Güney?
British Short Hair.
British ne?
British Short Hair. British kısa tüylü.
Hayır.
İngiliz kısa
Yolun ortasında offroad var Güney komiserim, dikkat edin.
Allah aşkına o kadar İngilizcemiz var yani. Hemen ezbemizini anlamadım, bir şey sordum o ne diye.
Allah.
Ne oldu ya?
Aa şu kırıyor mu?
Ya bu ne?
O adam zafirlidir
Abi ileride mi? İleride mi?
Anam! Lan dibimizde lan!
İleride ileride.
Abi sağ sol yap. Düz gitme.
Sağ sol yap aynen.
Allah beynimize mermi yiyeceğiz. Ulan adam önümüze çıktı.
Aynen ha.
Adam ne yaptı ya?
Sağa doğru çek, şuradan vuralım onu.
Aynen.
Atıyorum.
Tekerleri götürmeyin de.
İnin pozisyon alın, sağa sola yayılın.
A44.
Acı öyle bir şey oldu ki.
Abi var ya.
Ben yedim valla, acayip canım azaldı.
O adam NV miydi? Helikopter geliyor, adamı alacak.
Almasın almasın abi.
Hunter sabit şu anda A44'te.
Onur Dinse varmış.
İniş yapıyor.
Kaçıyor.
Güney komiserim dikkat edin, orası iki tane offroad geliyordu oraya doğru silahlı NV çetesinden. Dikkatli olun.
Komiserim fark ettik, az daha ölüyorduk.
Gidiyor offroad gidiyor.
En yakın sürede destek için geleceğiz.
Ya bug'da kalacak zaman.
Acı bir SGRO da var.
Offroadlar var, SGRO çetesine ait olduğunu düşünüyorum.
Şimdi buradaki adamlara vuruyor muyuz abi?
Bilmiyorum ki yani.
Güney destek lazım mı? Gelelim mi?
Komiserim gelin gelin. Burası çok karışık.
Adam aldım lan galiba.
Adamı vurdun vurdun SGRO'yu. Uyarı yok.
Arkadaşlar Hunter nerede şu anda?
Yazdı ama. SGRO mu vurdum?
Atış var mı SGRO'ya?
Bizim
Yok.
SGRO'ya atış var mı?
Bölgede tam Şu an.
Yok galiba.
Bizi Hunter arkalayacak.
Çete ticaretinin sol tarafındaki arkadaşlar. Hunter arkanızdan geliyor, dikkatli olun.
Nerede lan Hunter?
Arkadaşlar
Güney komiserim, solunuzdan gelen bir şahıs var, spotladım. Dikkat edin.
Yani,
olabildiğince çevre tuzak kullanmaya çalışın.
Arkanızdan geliyor.
Seni harbiden adam sandım.
Abi arkanızdan adam geliyor diyor, sağınızdan geliyor diyor.
Çevrelemişler adamlar.
O Zafirliği indirin abi.
Önümde adamlar, önümde.
Adamlar önümde, acil destek lazım.
Vuruldum.
Yusuf, Arkanıza bakın, Hunter geldi dibinizde.
öldüm abi ya. Abi öldüm ya.
Abi öyle bir pozisyonda kaldık ki her yerden sardılar yani.
Yok abi. İmkansız yani, adamlar sarmış etrafı. Çok geç haber verdiler ya.
Çağdaş pikseller ne ayak? Nasıl yani?
Abi tek yedim.
Arkadaşlar bölgede çok fazla şahıs var.
Tek yedim.
Çok acil destek lazım.
Ya.
Abi bu nasıl bir pozisyonda?
Pikseller yok ya dostum. Normal yani.
Böyle işin içine.
Source'tan falan yani kalite ayarları geldi arkadaşlar.
Her şey
Ben başvuru yapmıştım.
Şey,
Kalite ayarları geldi. Source'tan şey yapabilirsiniz.
şey değil belki ama Gri kedi değil mi?
Değiştirip benim vermiş olduğum kaliteden izleyebilirsiniz.
Oğlum çok tatlı lan. Yani bence onu sev abi.
Sen düşük kalitede şu an izliyorsun muhtemelen.
Sevilmez mi şuna bak.
Seviyorum da 250 ile SPX kullanırken sevmeyeyim istiyorsun.
Abi iyi yayınlar demiş Mustafa. Tamam, teşekkür ediyorum, sağ ol.
Ya. Alırsam bundan alırım.
İki tane var.
Şey erkek mi yoksa?
Bokuna öldük ya. Ben birini vuraydım hiç değilse.
Ben vurdum valla.
Zarar verseydik bir iki kişi.
Gene öyle.
Abi ama öyle bir şey diyorlar ki bak.
Arkadaşlar bulunduğunuz bölgelere katın.
Tam arkanızdan diyor Hunter geliyor diyor. Sağ tarafınızdan da bir adam daha geliyor diyor.
Hunter geliyor doğru yakalanabilir.
Arkanıza adam indi diyor. Önümüzden adam mermi atıyor. Ben anlamadım ki nereden mermi geliyor.
Karşınızdan Hunter geliyor, dikkatli olun.
Arkamdan solumdan Hunter geldi. Önümde offroad vardı. Sağımda adam vardı. Hunter basıp gitti. Offroad'dan
Tam önünüze dikkat edin.